bakmayın geciktim. Evet Hande Hanım da geldiğine göre artık toplantıya başlayabiliriz. Esasen yeni kurulan şirketimize genel müdür seçeceğiz bugün. Sinan ayağa kalkar mısın lütfen? Tabii. alabilirsiniz. Şimdi size diğer adayımızı tanıtmak istiyorum. Gel Yaman. Kendisiyle konuştum. İkna oldu, genel müdür için diğer adayımız Yaman bey. Şimdi isterseniz oylamaya geçelim. Sinan bey genel müdür olsun diyenler. Yaman Bey genel müdür olsun diyenler. Sinan Bey'de, Yaman Bey'de üçer oy aldılar. Ferit oğlum, zor durumda olduğunu anlıyorum. çekimser olmayı tercih ettin sanırım. Hayır baba. Çekimser değilim. Benim oyumda Yaman Bey'e. Kendisine yeni görevinde başarılar diliyorum. Öyleyse tebrikler. Devam. Tebrik ederim. Sağ ol. Tebrikler. Ferit Bey pardon çıktınız hemen. Sizi görmedim. İskenderun fuarı için otel rezervasyonu yaptım efendim. Yarınki programı çıktısında verecektim size. Peki efendim. Şu çıktıyı bir de ben alayım. Sekreterler soru sorulduğunda anında cevap verdikleri için maaş alırlar Fulya. Üzgünüm Hande Hanım. Ferit Bey'in izni olmadan işte işine saygılı biri. Kolay gelsin. Abi. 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 Dinlemeden çekip gidecek misin böyle? Ne anlatacaksın lan? He? Ne anlatacaksın oğlum? Aynı anadan doğmamıza rağmen Yaman benim için daha kıymetli mi diyeceksin? Ne anlatacaksın? Anlat lan! Abi, Abi yapma böyle. Bu kıymet meselesi değil ki. Ne meselesi? Ha? O mu senin kardeşim ben mi senin kardeşim? Ulan bu genel müdürlük meselesini ne zamandır hayal ettim biliyorsun. Ayıp be Ferit. Vallahi ayıp. Biliyorum abi, biliyorum. Ama mecbur kaldım. Ben neye mecbur kaldın? Neye mecbur kaldın? Söyle bana. Özür dilerim abi. Şu an neden böyle yaptığımı sana açıklayamam. Açıklayamazsın. Ben karıma kızıma nasıl açıklarım? He? Müge kendi babasına ihanet edenin öz amcası olduğunu öğrenince ben ona ne derim? Söyle bana bir akıl ver kardeşim. Hadi. E, abicim ya ne ihaneti abi olur mu öyle şey? Siz benim başımın tacısınız. Bu amca abi ihanet meselesi değil. Niye anlamıyorsun beni? Ben bugün hayalleri yıkılmış bir kadının kocası, bir kızın da babasıyım. Sen bunu niye anlamıyorsun? Eyvallah kardeşim. Senin canın sağ olsun. Yapma abi. Biraz köşe yaptın, neyin peşindesin yine kahraman? Ulan güç istiyordun, itibar istiyordun, para istiyordun, para al sana fırsat. Şimdi hangi aşkı, hangi dostluğu istiyorsan git satın al, bak bakalım parayla oluyor muymuş o işler. tırısı ATV'de